Evet arkadaşlar, bu videomuzda Stumble Guys ikinci bölüm. Ha sana. Epik parçalar. Ücretsiz. Burada ücretsizmiş. Hadi iyi bir şey çıksın. Hadi. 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 Siz de boşa video izlemiş olacaksınız. Reklam izlemiş olacaksınız ama neyse. Aa, ben mi oynuyorum? Es. Bu oyunu biliyorum ya ben. Evet. Ben atmayı denedim, atamadım. Hadi. Ya büyük bir ihtimal kötü bir şey çıkacak ya. Pek de mutlu olmayacağım şahsen. Şu özel bayağı havalıymış ya. Öylesiniz. Sonsuz izleyebiliyor muyum ya?
Ayşe ile Mehmet'in ortak özelliği nedir?
Reklam izleyip izleyip.
Mesela Ayşe bakkaldan üç yüz
İki saat reklam izlerim. İlk seferinde ama bayağı mutluydum ya. Ama özelle efsanevinin arasında durdu sanırım. Bir arkada dursaydı bir önde dursa. Ya efsanevi ya özel alacaktım. Gıdımla bence. Ne havalı olurdu ya. Bak şu özelle durma olasılığı kaç mesela? Bak hep milimle ya. Ama güzelmiş bu kostümde. İnternet mi çekmiyor? Yo. Heh, geldi. Cidden böyle herhalde. İstediğim kadar reklam izleyip istediğim kadar çark çevirebiliyorum. Ben işsizim. İki saat çeviririm var ya. Boşa siz reklam izlemiş oluyorsunuz da. İzlemek istemeyenler ilerletsin yani. Beni ilgilendirmiyor. Benim ilerletme gibi bir şeyim de yok. Bari destansı da duraydı ya. Full nadirim var. Şunu kupasına yine alıyormuş. Bir tane de bundan açayım.
Tam güneşlenmeye çıkmıştım ki güneş.
Hmm.
Benim telefonumun garip bir özelliği var. Yanlışlıkla bu reklamı bir kere bassam mesela otomatik yüklüyor. Yükleye basmasam da. Rastgele bir yerine bassam otomatik yüklüyor. Benim telefonumun özelliği. İstemeden yüklediği bir sürü oyun var. Bu ne? Ha, bu kötü. Boş reklam izledim. Peki şu ne?
Tam güneşlenmeye çıkmıştım ki güneşin bugün çıkmayası tuttu.
Ben izlemek için basmamıştım aslında. Keşke videodaki gibi benim de ilerletme gibi bir şansım olsaydı. Ne güzel reklamı ilerletip dururdum. O zaman uf, yüz iki yüz tane reklam izlerdim. Benim maksimum reklam izleme sınırım herhalde otuz reklam mı? Bir oturuşta otuz reklam izlemiştim. Bir tane oyunda. En iyisi bu bence ya. Yetenek jetonları yüzde yirmi beş ihtimal, mücevher yüzde yirmi beş. Stumble jeton yüzde yirmi beş. Bana Stumble jeton çıktı bir kere herhalde. Bir kere de mücevher çıktı sanki. Aynı ihtimalmiş. Özel görünümlerle aynı ihtimalmiş herhalde. Ayo. Hmm. Yani çıkma olasılığı yüzde yirmi beş. Efsanevi veya özel. dört işte bir çıkması lazım. Mesela bunun çıkma olasılığı yüzde yirmi beşmiş. Aa, bir daha izlemiyorum. Bakalım neyse ya. He, bunlar falan alınabiliyormuş. Oha, şu bayağı iyi. Şu kostüm. Şu kostüm bak. Hmm. Yok salla ya. Özelleştir ne? Ha, bende olan tüm kostümler. Bak, mister Beast kostümü. Arkasında da YouTube plaketi var. Al onu mu? Mitik. Mitik. Uçaktan efsanevi çıkma olasılığı vardı. Aa, burada mister Beast var.
Öne çıkanlar. Ya ben nadir yani destansı veya efsanevi istiyorum ya. O kadar çok çevirdim. Hiçbir şey çıkmadı. Bu böyle oynayınca ne kazandırıyor onu da anlamadım ya. Para veriyor herhalde. O para ne işe yarıyor? Bu oyunu bilenler yorumlara yazsın. Ne ne işe yarıyor diye. Ya adam ittirdi. Ya büyük bir ihtimal yenildim ya. Neyse geçeyim bari. Sabahtan beri geçebilirdim bu arada. Öylesine. Ya bir dur. Bak buradan geçmenin yöntemi bu. Kardeşler. Kardeşler oturun. Bu harita en kolay haritalardan. Bana siz bakmayın. Ben bilerek geçmiyorum. Cidden bu arada bilerek geçmiyordum. Benim ilk bitirebildiğim harita oldu bu. İlk bitirebildim. Hep düşüp yenilip duruyordum. İlk bitirebildiğim harita bu oldu. Kolay bir harita ya. Aha. Keşke bu yeneydi ya. Şey, Albert Einstein. Albert Einstein gitti ya. Yani burada güzel tipli bence. Aa şey var. Benim sevdiğim kıyafet. Le. Oh. Bir an mister Beast haritası çıkacak sandım. Aşırı zor o. Bir önceki bölümü izleyen biliyor. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Doğruyu seçmek gerekiyor. Oralet. Ben ilk başta iki üç tane yer açtım. İttirmeyin bak.
Dümdüz. Ah be. Geçerim sandım. Fight. Oralet hızı. Gıdımla birinciliği kaçırdım. Pink yetmiş. Bir kere üçüncü mü ne olmuştum sanırım. Bak şu tiple aşırı iyi ya. O tip, o kostüm aşırı iyi. Ya bu haritayla Tetris en nefret ettiğim iki harita. İlk kez sanırım bu haritada ölmüştüm. Aşırı kötü. Şuna bak. İttiriyorlar falan, saçma sapan. Şu en öndeki ninja bayağı usta. Baksana kırıyor. İyi oynuyor. Ninja kazandır. Hayır. Yes, Michael Jordan. Ben burada bir kere ölümsüzlük açmıştım. Bazıları yapabiliyor öyle. Ya. Şöyle kenardan bir şeyler yapmıştım bir kere. Bug'a sokmuştum oyunu. Herkes gitti. Aynı anda düşmediler mi? Ha, bir kere ben birinci oldum burada. Ha. Üçüncü değil, birinci olmuştum doğru. O zaman. Bir kere birinci oldum. Ne kadar fazla. Mesela bana kupa mupa bir şeyler verdi. Ne işe yarıyor bunlar? X P buna işe yarıyormuş. Bu işe yarıyormuş. Tamam, X P'yi anladım. Ha, bu da buna işe yarıyormuş. Birinci seviye bilet falan filan. Hmm. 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 Pek beğenmedim. Ben mesela para olmasını onlarla kostüm al-, alındığını düşünüyordum. Para var da onlarla kostüm alınıyor sanıyordum.
Bu oyunun bayağı bir videosu gelir herhalde kanala. Çünkü güzel oyun bence yani. Minecraft'la bunun bayağı videosu gelir de bu oyun bu, bu ne ya? Önde testereler var. Uy. Uy. <laughs> Oralet. Hayır. Oralet. Çay ocağına gittim aldım oralet. Selamünaleyküm. Hadi bakayım. Hayır. Hadi bakayım. Ya ya. Ama eğlenceliymiş. Ben. Ödülüm yok desek yeri var. Bir daha. Tipe bak ya. Kimdi bu? Kronlex miydi? Bir şey vardı ya. Bir Minecraft YouTuber'ı. İki tane vardı hatta. Tavuk olan bir Minecraft YouTuber'ları vardı iki tane. Neyse. İşte bir haritası, haritası çıksın ya. Bu ne? Bu ne oğlum? Bu niye buğulu? Acaba niye? Bunun niye kıyafeti yok? What? Kendi kendine bu yapmış oraya. Niye kıyafet yok? Bunu aşağı atalım. İdam edelim. Gemi terk mi? Niye? Hayır, ben gemimi terk etmem. Selamünaleyküm. Yanlışlıkla düştüm. Ben konuyu anlamadım o yüzden ya. Yanlışlıkla düştüm bir kere ilk başta. Konuyu anlasam asla düşmezdim ya. Konuyu anlamadığımdan. Tavuk koşuyor. Hadi tavuk sen yaparsın hadi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Hadi. Güzel bir harita çıksın. Hmm. Ya gemili, korsanlı haritalar çıkmaz. Bu güzeldi diye hatırlıyorum. Nasıl bir haritaydı bu ya? Bir kere oynadım sanki bu haritayı.
Ha, güzel ya. Yani idare eder bu arada. Daha kötülerini görmüştüm. Az daha. Milimle. Ben bir kere burada oynamamıştım bu haritada. Böyle duruyordum. Az daha ölmüyordum. Var ya, gıdımla öldüm. Böyle duruyordum sadece. Korsanlar mı atıyor? Kötü korsanlar ya. Ne oluyor oğlum? iki bin tane fırlatmaya başladılar. Yeter. Gittik bu arada ya. Ya. Herkes burada beklediği için herhalde buraya fırlatıyorlar. Hayır. Hayır. Sen ciddi misin? Elim kaydı. <sighs> Video çok uzun oluyor ya. Videoyu durdurup başlatsaydım iki bölüm olacak, ne güzel. Tek kötü yan uzun olması videoların bir tık daha karlı ya. Ekran fotoğrafı, video, kapak fotoğrafı yapmak çok zor oluyor. Bundan sonra bir elde atacağım. Sonra yeter. Ha şu harita mesela mükemmel. Yine mi bu? Düşme diyor bir de. Kolaysa sen yap. Köpek balığına biniliyor mu? Ben denerim. Denemeyeydim keşke. Ama içimde kalırdı şimdi ya. Neyse sonra şimdi. yirmi altı şarj. Şunun ekran fotoğrafını alalım. Kapak fotoğrafı olarak kullanırım. Oo. Yes Michael Jordan. Hey George, versene borç. Olmaz Michael, bende de yok. Ağırda şık karı şimşek. Arabanın lastiği çok gevşek. Domates, biber, patlıcan. Bu ne biçim lahana? Dami üstünde saksan. Bu ne biçim lacivert? Yes Michael Jordan. Hey George, versene borç. Olmaz Michael, bende de yok. Ağırda eşek kara şimşek. Ne ara kırmızı yaptınız bir tanesini.
Helal olsun. Aşırı hızlı, şuna bak kırmızı. Sarıları idare ederiz daha. Kırmızılar aşırı. Neyse. yirmi dakika oldu ortalama yani. Bir dakika daha video çeksem yirmi dakika olacak video. Oh. Bu ne? Bu ne? Yetenek jetonu ne? Hangisini almak daha mantıklı? Üçünden birini alabiliyorum. Bu en çoğu. Bence bunu almak da mantıklı. Verdim mi direkt? Vermiş. Bunlarla ben ne yapacağım? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Ne, ne art artıyor onu anlamadım. Tamam da ne artıyor ne? Bana onu söyle. Bir şey arttı, bir şeyler verdi. Ha bu artmış. Bu da ne işe yarıyor mesela? Hı, iki tane daha vermiş jeton. Ha, bunu alabiliyorum mesela. Bu ne? Ne bileti ya? Özelleştir görünümler. Cilt. Ha, buymuş. Ha.
Kendime geleceğim. İki kişi oynanıyor bu oyun. Geldim işte. Bu oyuna mister Beast'in bir haritası var. K K T falan var. mister Beast haritası ama bayağı zor. Hadi geçebilirim. Hadi. Hı. Şuradaki ok işaretine basamıyorum ben. Nedense şu ok işaretine basamıyorum. O yüzden yani hı. Öleyim mi? Basamamamın şeyini göstereceğim de. Bir dakika on saniyede tamamladım. Ay, sanırım o üçgene basmak gerek de basamıyorum ben. Ve on altı kişi kaldı. Aa, mister Beast'in kostümü vardı sanki. Kuş oldum uçtum gökyüzüne. İlk ben, ilk ben. Hayır. Benim şansım bu kadar. Benim şansım cidden bu kadar. Benim şansım bu kadar demiş miydim? Benim şansım bu kadar demiş miydim? Nasıl? What the fuck? Bana beyin derler.
Cidden orada atlamak da yani. Bence herkesin aklına gelmez. Ya suyun içinde de parkur olmaz ama ya. Hadi bakayım. İkimiz de aynı anda bir buçuk saat, bir buçuk dakikada tamamlamış. Şimdi sekiz kişi kalacak. Evet, şurada bir mister Beast'li biri var. Hatta iki tane, evet, mister Beast'li var. Altın. Heh. Ben mister Beast haritası çıkacak sandım. Çok zor ya. Bu arada bu son el. yirmi altı dakika olmuş. En uzun videom olacak herhalde. Belki de olmuştur. Zor bu arada bu harita. Bir kişi gitti bile. Zorluğunu burada anlayabilirsiniz. Aa, mister Beast'li biri gitmiş. Oralet. Ho, aynı anda dört kişi mi ne gitti? Bakın mister Beast'li kişi. Be. Ha. Şuradan ifadelerden. Heh. Ben şunları kullanmayı başaramıyorum. Sadece en üsttekini kullanabiliyorum. Beceriler. Hepsi kilitli. Animasyonlar. Bu var bir tek. Adımlar. Bu da iyi. Tamam. Bu videom bu kadar.